Evet sevgili arkadaşlar, bir trigonometri sorusu çözeceğiz bugün sizlerle. ABCD ikizkenar yamuğunun çevresi 44 birim olarak verilmiş bize. Buna göre değerli arkadaşlar DC uzunluğu 6 birimse demiş. Evet şöyle biz yine şöyle bir renkli kalemle işaretleyelim. 6 birimse. Kosinüs BDC'de, evet B, D, B, C, D, evet BCD de eksi 3 bölü 5, yani şu açıya şöyle bir alfa diyelim. Arkadaşlar kosinüs alfanın soru bana ne olduğunu söylemiş aslında. Eksi 3 bölü 5 olduğunu söylemiş. Pekala. ABCD yamuğun alanını soruyor. Değerli arkadaşlar bunu şöyle düşünelim isterseniz. Bakınız. Mesela şu C'den şurayı bir uzatsak değerli arkadaşlar. Şu B'den de şurayı uzatalım. Yani şuraya bir dik çektim arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Buna göre değerli arkadaşlar. Şimdi şuradaki açımıza 180 eksi alfa kalır. Şimdi arkadaşlar şuraya kos formülünü uygularsak yine kosinüs alfa olur aslında. Öyle düşünün. Ama tabii ki eksilisi olduğu için eksi kos alfa eşittir eksi 3 bölü 5'ten kos alfa 3 bölü 5 olur. Yani şu açının kosinüsü 3 bölü 5'tir uzun lafın kısası. Komşusu 3'tür. Hipotenüsü de arkadaşlar 5'tir diyorum. Dolayısıyla kosinüs alfayı yani kullanmış olduk arkadaşlar komşu bölü hipotenüs diye. Tabii şuraya da 4 kaldığını hatırlatalım. Ama arkadaşlar şimdi burada bir oran söz konusu olduğu için hani biz bunları direkt 3, 4, 5 değil de bunların katları dememiz gerekiyor. Tamam mı? Sonuçta burası 6 bölü 10 da olabilir. Yine 3 bölü 5'e denk gelir. Buna göre arkadaşlar K cinsinden belirtmemiz gerekiyor. Peki değerli kardeşlerim. Şimdi burada verilenlere bakalım. Eğer ikizkenar yamuksa arkadaşlar şurası 5K ise şurasında 5K olduğunu söyleyebiliriz. Bu bilgilerin ışığında şuradan bir dik çektiğimizde arkadaşlar ikizkenar yamuğun özelliğini hatırlayalım arkadaşlar. Evet, neydi bu özellik? Şuradaki iki tane ifade değil mi? Şuraya mesela H diyelim. Şuraya da P diyelim. Şuradaki arkadaşlar AH ile PB uzunluğu birbirine efendime söyleyeyim eşit oluyordu. Değerli arkadaşlar burası da 6 olduğuna göre karşısı. O zaman şuraya da HP uzunluğuna da 6 kalır diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Şimdi bu bilgilerin ışığında sorumuzu çözmeye çalışalım. Arkadaşlar bize başka verilen bir bilgi yoktur soruda dikkat ederseniz. Ama burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Şurada uzattığımız kısma 3K dediğimiz için şuradaki PB uzunluğu da 3K olur. Dolayısıyla buraya da 3K kalır. O halde bu yamuğun çevresi. Hadi toplayalım. Önce K'ları toplayalım. 3K, 3K da buradan geldi. Etti sana 6K. 5K ile 5K'yı da topla 10K. 6K daha etti mi sana 16K? Artı, şimdi sayılarımızı toplayalım. Bir 6 var şurada. Burada da bir 6 var. Etti sana bu da 12. İşte bu çevre 44'müş. Yani 16K eşittir 32 olur. K da buradan 2 olur sevgili gençler. Soru benden ABCD yamuğunun alanını sorduğu için arkadaşlar burada alanını artık tespit edebilirsiniz. Arkadaşlar sonuçta 3K 5K ise Şuralara 4K, 4K diyerek bakın şu alanı, şu alanı ve şu alanı tespit edebilirsin. Tamam, sıkıntı yok. Ama yamuğun alanını şöyle de bulabiliyorduk sevgili gençler. Bunu da söyleyeyim. Bu da biraz daha pratiklik olsun. Şu mesafe ile yüksekliğimizi çarpabiliriz direkt pratik olarak. Yani bu da ne olur değerli arkadaşlar? 6 artı 3K çarpı yüksekliğimiz yani 4K. K 2 idi, 2 koyarsak 6 artı 3 kere 2'den 6 çarpı K yerine 2 koyduk 8. Dolayısıyla 12 çarpı 8'den evet sorumuzun cevabı 96 olmalıdır. Veya gençler ayrı ayrı da bulabilirsiniz elbette. K zaten 2 dediğiniz için şurası 6, şurası 8 oldu. 6 çarpı 8 bölü 2'den şu alana 24 birim kare kalır. Şurası 4K, K'da 8 demiştik. 8 kere 6'dan şu alana 48 kaldı. Dolayısıyla arkadaşlar şu alanla şu alan zaten birbirine eşit olacak. Simetrik bunlar. Dolayısıyla bu da 24 olur. O zaman ne oldu? 48, 24, 24 daha 96. Yani bu şekilde de yapabilirsin. Veya dediğim gibi şu uzunlukta yüksekliği de çarparsanız arkadaşlar yamuğun alanını tespit etmiş olursunuz. Umarım anlaşılır bir çözüm olmuştur. Herkese iyi çalışmalar diliyorum sevgili arkadaşlar. Kolay gelsin.